Artık proje bilgilerimi girip ısı kaybını hesaplayabilirim. Yapıldığı yeri seçiyorum. Ankara olsun. Seçim yaptıktan sonra istediğim gibi bu değerleri değiştirebilirim. Eksi 15 ya da eksi 20 yapmak istiyorsanız değiştirebilirsiniz. Hiç önemli değil. Rüzgar durumu normal mi rüzgarlı mı seçiyorsunuz. Binanın toplam yüksekliğini buradan bakarak yazabilirim. 9 metre rakım 950, birimin watt olsun. İşletme durumun birinci işletme. Diğer bilgilerimi seçiyorum. Burada sistem suyu gidiş ve dönüş sıcaklığını ayarlayabilirsiniz. Şu anda ısı kaybı hesabını yapmaya hazırım. Burada yön ayarı nasıl yapılacağını seçebilirsiniz. Eğer hücrelerin etrafında kenarlık olsun veya olmasını istiyorsanız bu şekilde ayarlayabilirsiniz. İnfiltrasyon kayıplarını hesaplayabilirsiniz. Isı kaybı hesapla tuşuna basıyoruz ve ısı kaybı hesabımız yapılıyor. Gördüğünüz gibi hesabımız tamamlandı. İnfiltrasyon hesapları yapıldı. Köşe mahallelerle köşe olmayan mahalle, aradaki mahaller, Z katsayılar otomatikman hesaplandı. Şöyle bir göz gezdiriyorum. Bütün mahallerim hazır. Artık radyatör seçimini yapabilirim. Burada istediğiniz emniyet payını buraya girebiliyorsunuz. Eğer panel radyatörlerin ve dilimli radyatörlerin boylarını belirli bir boyla sınırlamak ya da adetlerini sınırlamak istiyorsanız bu kutucukları doldurabilirsiniz. Her pencere için ayrı grup hesaplattırabilirsiniz. Ayarlarımı yaptıktan sonra radyatör hesapla diyorum.
Gördüğünüz gibi verdiğim kriterlere göre otomatikman radyatörlerim hesaplandı. Burada istediğiniz herhangi bir radyatörü değiştirebilirsiniz. Mesela şunu alüminyum yapmak istiyorum. Bu şekilde yapıyorum. Veya bir tane daha eklemek istiyorsanız en alttaki boş hücreyi seçip bir tane daha kendi kendine ekleyip boyunu da hesaplattırabilirsiniz. Biraz önce yaptığımız gibi mahalleri farklı mahallere katabilirsiniz. Şu iki mahalli B3 ve B4'ü B01'e kattım. Tekrar radyatör seçimi yapıyorum. Gördüğünüz gibi seçtiğim iki mahal B01 mahalline eklendi. Göreceğiniz gibi formül otomatikman B3'ün ve B4'ün ısı kaybını alacak şekilde değiştirildi. Şimdi tekrar düzeltiyorum dosyamı. Artık yaptığım hesabı tekrar çizim dosyamı atarak kalorifer çizim kısmına geçebilirim. Bunun için NK komutunu çalıştırıyorum. Dosyamızı seçiyoruz. Ve bütün mahallelerimiz gördüğünüz gibi geliyor. Text layer'ımı kapatıyorum. Şimdi öncelikle otomatik olarak mahallelerimin hepsinin bilgilerini yerleştirmek istiyorum. Bunun için en üstte gördüğünüz tuşa tıklıyoruz. Program hızlı bir şekilde bütün mahal ısı kaybı bilgilerini gördüğünüz gibi proje üzerine yerleştirdi. Şimdi artık radyatörlerimi yerleştirebilirim. Radyatörleri bu gördüğünüz okların gösterdiği şekilde yerleştirecek. Okları silebilirsiniz yerleştirmek, yani buraya radyatörleri yerleştirmesini istemiyorsanız veya yönlerini değiştirebilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. Yerlerini de değiştirebilirsiniz. Kenara kaydırmak istiyorsanız Bu şekilde. Yapmanız gereken tüm petekleri otomatik ekle tuşuna basmak ve bütün radyatörlerimiz şu anda otomatik olarak yerleştirilmekte. Gördüğünüz gibi seçtiğimiz üzere yönde ve yerde radyatörlerimiz yerleştirildi. Bodrum katı panel radyatör seçmiştik. Zemin katı dökme dilim radyatör seçmiştik. Gördüğünüz gibi dilim sayısına uygun bir şekilde bütün radyatörler yerleştirildi. Birinci katı alüminyum radyatör seçmiştik. Bunları da ölçekli bir şekilde çiziyor. Verdiğimiz dilim aralık ayarına göre 30 santim olarak çizilmiş. Bu verdiğimiz alüminyum petekler için dilimler arası mesafeye göre otomatikman ölçekli olarak çizilmekte. Diğer katlar da aynı şekilde çizilmekte. Şimdi projemin üzerine kolon yerleştirmek istiyorum. Buradan da kolon şemasına geçeceğim. Tamamen şu anda hızlı bir şekilde özenmeden yapacağım. Şu kolonları, petekleri kolona atadım. Bunları daha sonra istediğiniz gibi düzeltebilirsiniz. Örnek olsun diye tanesini gösteriyorum. Veya bu şekilde çizebilirsiniz. Tekrar devam ediyorum. Otomatikman program kendisi kolon adını arttırmakta. Siz istiyorsanız farklı bir isim de koyabilirsiniz. Bunları buna aktarıyorum.
Tamamen rastgele yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi bütün radyatörlerimi seçmiş olduğum kolonlara tanımladım. Şimdi tekrar kolaylık olması açısından diğer katlarımızı siliyorum. Kuzey işaretimizi de silebiliriz. Bu sefer katlarımı kolon şeması tanımlanmış radyatörlerden kopyalayacağım. Bunun için aynı şekilde kopyalama kısmına geliyoruz. Zemin katımı bodrum kat yapıyorum. Sadece programı çizdiği nesneleri al dediğim için diğer nesneleri seçmedi. Tekrardan işaretliyorum.
Göreceğiniz gibi burada da aynı şekilde dilimli radyatörü kopyalamama rağmen kopyaladığım katın özelliğinin panel olması, radyatörlerin panel olması sebebiyle otomatikman panele dönüştürdü. Şimdi aynı şekilde diğer katlarımı hızlı bir şekilde kopyalayacağım. Birinci katımı kopyalıyorum. Baktığınız zaman alüminyum oldu. Bu sefer bundan ikinci katımı kopyalayacağım. İkinci katımdan da üçüncü katımı kopyalayabilirim. Evet. Bütün katlarım oluştuğuna göre artık kolon şeması çizmeye geçebilirim. Burada kolonları görüyorsunuz. Burada da daha önce kopyalama yapmasaydık kolonları seçip istediğimiz petekleri otomatikman buradan da atama işlemini yapabilirdik. Şimdi kat sıralamamızı tekrar burada yapabiliriz. Kat yüksekliklerimizi hepsini ayrı ayrı veya bir bütün olarak ayarlayabiliriz. Kolon şemasını oluşturmak istediğimiz yerin noktasını seçiyoruz. Bir tane sorumuz olsun. Çizim kısmına geçersek istediğiniz şekilde sıralamayı yapacağız. Şurada ayrı bir branşman oluşturmak istiyorum. Aynı şekilde burada da ayrı bir branşman oluşturuyorum. Bu sizin tamamen kendi isteğinize kalmış. İstediğiniz kadar branşman oluşturabilirsiniz. Hiçbir sınırlama yok. Daha sonra kolon şeması oluştur tuşuna basıyorum. Kazan girişine bağlamamız lazımdı. Bağlamadığımız için program bize uyarı verdi.
Kolon şemasını çizmeye başlayabilirim. Kolon şemamız gördüğünüz gibi çizildi. Yük toplamlarımız otomatik bir şekilde yapıldı. Bu yük toplamlarını programın içerisinde Excel'de hazırlanmış özel boru çapı dosyaları var. Oraya girdiğiniz değerlere göre otomatik olarak kendisi almaktadır. İstediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi branşmanlar yerleştirilmiş. Benim belirlediğim sistem aynı şekilde farklı branşmanlar çizildi. En son yük toplamımız getirilip bırakıldı. Buraya istediğim şekilde dizaynımı çizebilirim.
Aynı proje içerisinde fancoil çizim de yapmanız mümkün. Tek yapmanız gereken dosyamızı seçip fancoil bilgilerini buraya yüklemek olacak. Kolon şemasını da aynı şekilde açabilirsiniz. Son olarak projemiz merkez sistem değil de kombili sistem olsaydı kılıflı boruyla nasıl kolon şemasını açacaktı? Kombi başta mı sonunda mı çizecek diyor. Peteklerimi seçiyorum. Sırayla seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi seçtim. Bütün radyatörlerin kolon şemasını tek tek çizdi. Yük toplamlarını getirdi. Biraz büyük kolektörümüze borularımızı bağlayıp toplam yük toplamımızı yaptı. Kat planı üzerine eğer kolektör yerleştirmek istiyorsanız aynı şekilde yapmanız mümkün. Kat planında toplamları da yapmanız mümkün. İstediğiniz şekilde toplamları seçip manuel olarak istediğiniz yere yazdırabilirsiniz. Teşekkür ederiz.